2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper
Birbiri içinde çözülmüş, kaynama noktaları farklı sıvıları birbirinden ayırmak için ayrımsal damıtma yöntemi kullanılır. Aşağıda ayrımsal damıtma düzeneği verilmiştir. Ayrımsal damıtma yöntemi kullanılarak su ve alkol karışımı birbirinden ayrılacaktır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Suyun kaynama sıcaklığı 100 derece, alkolün kaynama sıcaklığı 78 derecedir. Ayırma işlemi tamamlandığında damıtma balonunda su, erlen içinde alkol bulunur. Bu bilgi doğrudur. Çünkü burada kaynama noktası düşük olan, burada ise kaynama noktası yüksek olan madde bulunur. Çünkü ısıttığımızda kaynama noktası küçük olan madde kaynar ve buharlaşarak buradan soğutucuya gelir. Soğutucudan da buradaki erlen içine düşer diyebiliriz. Kaynama noktası yüksek olan ise damıtma balonunda kalır. Damıtma balonundan çıkan madde soğutucu bölümden sıvı halden gaz hale geçer. Bu yanlıştır. Çünkü ısıtıldığı zaman zaten sıvı halde, burada gaz haline geçer. Gaz haline geçtiği için burada soğutucuya gelir ve yoğuşma gerçekleşir. Dolayısıyla burada sıvı hale gelmiş olacaktır. Yanlış bilgi. Termometrede gösterilen sıcaklık 78 dereceye ulaştığı zaman iki sıvı birbirinden ayrılmaya başlar. Doğru. Çünkü burada alkolün kaynama noktası 78 derece olduğu için 78 derecede 78 dereceye geldiği zaman buradaki alkol kaynar ve buhar halinde buraya gelir ve buradan buraya düşmeye başlar. Dolayısıyla bu da doğru olur. D seçeneğine baktığımız zaman kaynama noktaları farklı olduğu için su ve alkol karışımını ayırmak için ayrımsal damıtma kullanılır. Evet, burada birbiri içerisinde çözülmüş kaynama noktaları farklı sıvıları ayırmak için ayrımsal damıtma kullanıldığı bilgisi yazdığı için bu da doğrudur. Cevabımız B seçeneği olacak. Buharlaştırma yöntemi üretilen bazı gıdalar görselde verilmiştir. Bu yöntemle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Suda çözünen maddelerin ayrılmasında kullanılabilir. Bu bilgi doğrudur. Şimdi tuz oluşumu suyun buharlaşmasıyla, salça da yine suyun buharlaşmasıyla, reçel de yine suyun buharlaşmasıyla olur. Burada tuz suda çözündüğü için bu işlem gerçekleştirilebilir. Salça yapımında domates suyu ısıtılarak karışımdaki su buharlaştırılır. Doğru. Salça yapılırken bu ısıtılınca su buharlaşacak ve salça dipte kalacaktır. Çözücü madde buharlaştığından kapta daha çok çözünen madde kalır. Evet, çözücü madde burada sudur. Su buharlaştığı için dipte daha çok çözünen madde kalacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Buna göre bu olayla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? LPG karışımından ilk ayrılan maddedir. Baktığımız zaman LPG 20 derecede ayrıldığı için bu bilgi doğru. Ham petrol farklı maddelerin bir arada bulunduğu bir karışımdır. Burada baktığımız zaman ham petrol farklı maddelerin bir arada bulunduğu bir karışımdır diyebiliriz. Ham petrolün ayrıştırılması için damıtma yönteminden faydalanılır. Burada kaynama noktaları farkından yararlanıldığı için bu bir damıtma yöntemidir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Birbiri içinde çözünmeyen MN sıvıları bir araya bir ayırma yöntemiyle birbirinden ayrıldığında sıvıların konumu aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır deniyor. Bu yöntem ile sıvı sıvı homojen karışımlar birbirinden ayrılabilir. Bu bilgi yanlıştır. Çünkü M ve N birbirine çözülmeyense bunlar homojen olamaz. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Birbiri içinde çözünen X ve Y sıvılarından oluşan homojen karışımın ayrılmasına ait düzenek aşağıda verilmiştir. X'in kaynama noktasının Y'den büyük olduğu bilinmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Y sıvısı alkol, X sıvısı su olabilir. Doğru. Alkol ve su homojen bir karışım oluşturur ve suyun kaynama noktası alkolden fazladır diyebiliriz. Toplama kabında ilk önce X sıvısı birikir. Bu bilgi doğru olmayacaktır. Çünkü kaynama noktası düşük olan Y, burada X ve Y var. Isıttığımız zaman kaynama noktasına ilk ulaşan Y olacaktır. Ve Y buharlaşacak. Buradan soğutucu sistemden geçecek ve yoğuşacak. Burada Y toplanacaktır. Ayırma işlemi yapılırken önce buharlaşma, daha sonra yoğuşma olayı gözlenir. Bu da doğrudur. Isıttığımız zaman burada kaynama ve kaynamanın en fazla olduğu, daha doğrusu buharlaşmanın en fazla olduğu kaynama olayı gerçekleşecek. Daha sonra ise buharlaşan gaz bu soğuk bölüme girecek ve burada yoğuşacak. Burada yoğuşma olayı gerçekleşip burada sıvı olarak aşağı toplanacaktır. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği olacaktır. Yapılan bir etkinlikte yağ ve su karışımı ayırma hunisine konulup ayırma hunisinin musluğu bir süre açık tutulduğunda toplama kabında suyun biriktiği gözlenmiştir. Bu etkinlikle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Yoğunlukları farklı, birbiri içinde çözünmeyen sıvılar kullanılmıştır. Görüldüğü gibi su ve yağ birbiri içinde çözünmemiş ve farklı iki konumda görülüyor. Demek ki bu bilgi doğru. Burada su ve yağın yoğunlukları farklı ve birbirinin içinde çözünmeyen maddelerdir. Yoğunluğu büyük olan su toplama kabında bir kere ayrılır. Doğru. Eğer buradan musluğu açarsak yoğunluğu büyük olan madde alttadır. Açtığımız zaman alttaki yoğunluğu büyük olan su toplanmıştır burada. Dolayısıyla doğru bilgidir. Su alkol karışımında da alkol bu yöntemde sudan ayrılabilir. Doğru değildir.
Çünkü su ve alkol birbiri içerisinde çözünebilir ve homojen bir karışım oluşturabilir. Onu ayırmak için damıtma yöntemi kullanmalıyız. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. Elif 1 adet portakal ve 1 adet limon kullanarak meyve suyu hazırlamaktadır. Meyve suyu hazırlarken Elif'in gerçekleştirdiği işlemler sırasıyla aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hatalı olduğu söylenebilir? Karışımın sıvı kısmının şişeye doldurulabilmesi için süzme yöntemi kullanılmıştır. Şimdi bakalım. Burada portakal ve limon kabukları birlikte rendelenir. Rendelenen portakal ve limon bir kapta birleştirilir. Aynı kaba bir miktar su, şeker eklenir, karıştırılır. Bir huninin üzeri temiz bir delikli bir kumaş ile kaplanır. Huni kullanılarak karışımın sıvı kısmı şişeye doldurulur. Karışımdaki katı parçacıklar ise huninin alt kısmında kalır. Burada bu işlem doğru. Çünkü burada katı ve sıvı karışımı var. Katı ve sıvı karışımından süzme yöntemiyle sıvı aşağıya düşer, katı ise süzgeçte kalır. Dolayısıyla doğru bilgidir. Rendelenen portakal ve limon parçacıkları karıştırıldığında heterojen karışım elde edilmiştir. Doğru. Burada rendelenen portakal ve limon parçaları heterojen bir şekilde durur. Dışarıdan bakıldığında bu maddelerin hangisinin portakal, hangisinin limon olduğu anlaşılabilir. Uygulamada kullanılan delikli kumaşa benzer malzemeler katı sıvı heterojen karışımları birbirinden ayırmak için kullanılabilir. Bu yöntem süzme yöntemidir. Karışımı ayırmak için kullanılan yöntem ile karışım oluşturan bütün maddeler birbirinden ayrılmıştır. Hayır, sadece sıvı madde katısından ayrılmıştır. Henüz daha burada katılar ayrılmamıştır. Dolayısıyla bu bilgi hatalıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Makarna pişirmek isteyen Aslı bir yemek tarifi kitabından makarnanın nasıl pişirileceğine bakmış ve aşağıdaki aşamaları görmüştür. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Ocağa konulan tencerenin içine su doldurulur ve su kaynayınca kadar beklenir. Kaynayan suyun içine makarna atılır ve yaklaşık 15 dakika beklenir. Süre tamamlandıktan sonra süzgeç kullanılarak makarna ve suyun birbirinden ayrılması sağlanır. Aşama 2'de kaynatma işlemi devam ettirilse suyun çoğunluğu karışımdan ayrılabilir. Bu bilgi doğru. Çünkü su bu şekilde ısı alacak ve buharlaşacaktır ve karışımdan ayrılacaktır diyebiliriz. Aşama 3'te kullanılan yöntem sıvı sıvı heterojen karışımları birbirinden ayırmak için ayırmak mümkündür. Hayır. Burada makarna maddenin katı hali, su ise sıvı halidir. Yani katı ve sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılan bir yöntemdir. Makarnanın pişirilmesi esnasında önce bir karışım elde edilmiş, sonrasında ise karışım oluşturan maddeler fiziksel yöntemlerle birbirinden ayrılmıştır. Bu bilgi doğrudur. Şimdi burada Makarna ile suyu birleştirdiğimiz zaman burada katı sıvı heterojen bir karışım oluşturulmuştur. Daha sonra süzme yöntemiyle de, yani fiziksel bir yöntemle de su ve makarna birbirinden ayrılmıştır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 B seçeneğidir. Şekerli su karışımının ayrılması için aşağıdaki düzenekler kuruluyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur deniyor. Her iki düzenekte de karışım oluşturan maddeler birbirinden ayrılabilir. Doğru. Burada kullanılan yöntem buharlaştırma yöntemidir. Buharlaştırma yönteminde buradan ısıtıcıyı ısıttığımız zaman sıvı olan su buharlaşır, şeker ise burada kalır. Burada ise damıtma yöntemi görüyoruz. Damıtma yönteminde yine ısıttığımız zaman burada şeker dipte kalacak. Su ise önce buharlaşacak. Daha sonra bu buhar buradaki soğutucu yerden geçip su burada toplanacaktır. İki yöntemde de karışım oluşturan maddeler birbirinden ayrılabilir. K düzeneği ile karışım oluşturan maddelerin her ikisinin içinde ayrı ayrı kaplarda toplanabilir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü K düzeneğinde sıvı yani su buharlaşacak ve havaya karışacaktır. Yani toplanamayacaktır. Dolayısıyla yanlış. L yöntemi sayesinde sıvı sıvı homojen karışım oluşturan maddeler birbirinden ayrılabilir. Evet, doğru. Damıtma yöntemi zaten çoğunlukla sıvı sıvı ve kaynama noktaları birbirinden farklı homojen karışımları ayırmak için kullanılır. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir. Pirinç, su, zeytinyağından oluşan bir karışım aşağıdaki gibidir. Buna göre karışımdaki maddeleri birbirinden ayırmak için kullanılabilecek yöntemler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Önce zeytinyağı, su ve pirinci görüyoruz. Birinci yapmamız gereken bu katı pirinci ayırmamız gerekiyor içlerinden. Pirinç süzme ile, süzgeçle bunlardan ayrılabilir. Daha sonra zeytinyağı ve su heterojen karışımlar olduğu için yoğunluk farkından ayırma hunisiyle birbirinden ayrılabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız süzme ve ayırma hunisi olan D seçeneği olacak. Doğal kaynakların korumasına yönelik bir model hazırlayan Özge, hazırladığı model ile kirli suyun arıtılmasını sağlamayı hedeflemektedir. Özge'nin hazırladığı model aşağıdaki gibidir. Özge'nin hazırladığı modelde kirli su şişenin üst kısmında döküldüğünde alt kısmından daha temiz su akmaktadır. Buna göre modelde kullanılan karışımları ayırma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Şimdi kirli su içinde katı parçacıkları ve sıvı su bulunacaktır. Dolayısıyla buradan döktüğümüz zaman alt kısmında temiz su, daha temiz su olacak. Katı ve sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılan en mantıklı yöntem süzme yöntemidir. Örneğin makarna ve su gibi heterojen karışımları ayırmak için kullanılabiliyor. Dolayısıyla aradığımız cevap C seçeneğidir.
Kolonya şişelerinin üzerinde yazan alkol derecesi kolonyada bulunan etil alkolün yüzdelik olarak miktarını belirtmektedir. Örneğin 60 derecelik bir kolonyanın %60'ı etil alkolden, %40'ı ise su ve diğer maddelerden oluşur. Kolonya oluşturan su ve etil alkol damıtma yöntemiyle birbirinden ayrılabilir. Etil alkolün kaynama noktası suyun kaynama noktasından daha düşük olduğundan kolonyadaki etil alkol daha önce kaynar ve kaptan ayrılır. Bir öğrenci 60 derecelik kolonyanın koronavirüse karşı yeterince etkili olmadığını düşündüğünden kolonyanın derecesini yükseltmek amacıyla aşağıdaki damıtma düzeneğini kurmuştur. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K kabındaki kolonyanın alkol derecesi zamanla azalır. Bu bilgi doğru olur. Çünkü burada yazdığında suyun kaynama noktası etil alkolden fazlaymış. Şimdi burada su ve etil alkol var. Bunları biz ısıtıcıda ısıttığımız zaman etil alkolün kaynama noktası düşük olduğu için etil alkol önce kaynama noktasına ulaşacak, buharlaşacak ve buradan bu noktaya gelecektir. Yani etil alkol buraya gelecektir. O zaman etil alkol buradan miktarı azalacağı için etil alkolün yüzdesi de azalacaktır. Dolayısıyla 60 derecelik olan etil alkol kolonya miktarı azalmış olacaktır. Bu yüzden bu bilgi doğrudur. K kabında etil alkol bulunduğuna sürece D kabında etil alkol birikmeye devam eder. Bu bilgi de doğru. Eğer burada etil alkol varsa etil alkol yine buharlaşma yöntemiyle, buharlaşarak daha doğrusu burada damıtacak ve buraya gelecektir. Ve burada K kabında etil alkol olduğu sürece buraya etil alkol dolmaya devam edecektir. Bir süre kaynadıktan sonra K kabındaki kolonya koronavirüse karşı daha etkili olur. Hayır. Burada daha az miktarda etil alkol kaldığı için derecesi düşecektir. Dolayısıyla koronavirüse karşı daha da etkisiz duruma düşecektir. Cevabımız B seçeneğidir. Damıtma yönteminde karışım oluşturan bileşenlerin kaynama sıcaklıklarının farklı olmasından yararlanılmaktadır. Bu yöntem kullanılarak karışımlarından hangileri ayrılabilir? Damıtma yönteminde genellikle sıvı sıvı homojen karışımlar ayrılır. Dolayısıyla burada etil alkol su yani kolonya karışımı ve petrol karışımı ayrılabilir. Kepekli un eleme yöntemiyle ayrılabilir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Havadaki tozların arabanın içine girmesini engelleyen klimalarda kullanılan filtreye polen filtresi denir. Polen filtresi havada bulunan toz ve diğer parçacıkları tutar. Bu sayede araba içindeki kişilerin daha temiz bir hava soluması sağlanır. Buna göre ifadelerinden hangileri Doğrudur denilmiş. Arabanın içine girmeye çalışan tozlu hava heterojen karışımdır. Evet, doğru. Burada tozlu hava havadan farklı. Hava normalde homojen bir karışım ama tozlu hava içinde toz barındırdığı için heterojen bir karışımdır. Polen filtresi ile hava toz ve mikroplardan tamamen arındırılırsa arabanın içine giren hava homojen karışım olur. Doğru. Çünkü hava homojen bir karışımdır. Eğer hava dışındaki toz ve mikroplardan arındırılırsa sadece hava gireceği için homojen bir karışım içeri girmiş olacaktır. Polen filtresi karışımı oluşturan maddelerin birbirinden ayrılmasını sağlayan bir çeşit süzgeç görevi görmüştür. Bu bilgi de doğru. Süzmüş ve toz ve mikropları seçmiş, ayırmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Buğday tanelerini ayırmak için geleneksel yöntemlerle buğday bitkisi dövülerek sap ve buğday karışımı önce rüzgarda savrulur. Savrulma sırasında esintinin etkisiyle hafif olan sap kısmı uçuşurken daha ağır olan buğday taneleri rüzgardan az etkilenerek aşağı düşmektedir. Bu durumla ilgili hangileri söylenebilir? Burada yoğunluk farkından yararlanarak buğday ve sap birbirinden ayrılmıştır. Doğru. Buğdayın yoğunluğu büyük olduğu için düşmüş. Sap ise rüzgar tarafından ileri götürülüp birbirinden ayrılmıştır. Karabiber ve pirinç karışımı da bu yöntemle ayrılabilir. Evet, karabiber ve pirinç de yine rüzgara karşı bırakıldığında pirinç ağır olduğu için düşecek. Karabiber ise rüzgar tarafından savrulacak. Bu şekilde ayrılabilir. Buğday ve sapın oluşturduğu karışım heterojendir. Evet, her yeri aynı değildir. Yoğunluk farkından yararlanarak ayırdığımız bu yöntemde karışım heterojen bir özelliktedir. Cevabımız D seçeneğidir. Deney yapmak için alüminyum parçalarına ihtiyaç duyan bir öğrenci malzeme dolabından alüminyum parçaları bulunan bir kabı aldığında kabın içine demir tozunun da döküldüğünü fark etmiştir. Her bir alüminyum parçasının demir tozlarından daha büyük yapılı olduğunu bilen bir öğrenci bu iki maddeyi birbirinden ayırmanın yolunu bulmaya çalışmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Alüminyum parçacıkları demir tozundan daha büyük yapılı olduğu için eleme yöntemi kullanılabilir. Doğru. Eleme yöntemi katı katı ve tanecik boyutları birbirinden farklı olan heterojen karışımları ayırmak için kullanılabilir. Mıknatıs hem alüminyum hem de demir tozunu çekeceğinden mıknatısla ayırma yöntemi kullanılamaz. Bu bilgi yanlıştır. Mıknatıs sadece demiri çekebilir. Alüminyumu ise çekemez. Mıknatısla alüminyum ve demir birbirinden ayrılabilirdi. Katı katı karışımları birbirinden ayırmak için kullanılan süzme yöntemi bu karışım ile ayrılabilir. Hayır, burada süzme yöntemi katı katı değil, katı ve sıvıları ayırabilir. Makarna ve su gibi. Dolayısıyla bu da doğru değildir. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olacaktır.
KLM maddelerinden oluşan karışımların ayrılması ile ilgili bir poster verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K ve L maddelerinden oluşan karışım buharlaştırma yöntemiyle birbirinden ayrılmaktadır. O zaman bu karışımımız katı ve sıvı homojen bir karışım olabilir. LM maddelerinden oluşan karışım damıtma yöntemiyle birbirinden ayrılmaktadır. O zaman burada da damıtma yöntemi kullanılıyorsa sıvı sıvı homojen karışım olduğunu söyleyebiliriz. K ve L maddelerinden oluşan karışım heterojen sıvı sıvı karışımlara örnek verilebilir. Hayır, homojen olmalı. Örnek tuzlu su, şekerli su gibi. LM maddelerinden oluşan karışım şekerli su olabilir. Hayır, olamaz çünkü damıtma yöntemi olabilmesi için bunun sıvı sıvı olması gerekiyor ve homojen olması gerekiyor. Dolayısıyla şekerli su katısı olduğu için olmaz. LM karışımlar kaynama noktaları birbirinden aynıdır. Hayır, burada damıtma yönteminde kaynama noktaları farkından yararlanılacak ve ayrılacak. Dolayısıyla kaynama noktaları farklı olacak. Karışımları oluşturan maddelerin fiziksel halleri K katı, L ve M sıvıdır. Doğru. Burada L ve M'nin sıvı olduğunu biliyoruz. O zaman L sıvı, M sıvı diyebiliriz. Bu karışımda katı sıvı olduğuna göre L'nin sıvı olduğunu biliyorum. O zaman K'nın da katı olacağını söyleyebilirim. Cevabımız D seçeneğidir. Mehmet Usta bahçesinde bir duvar yapacaktır. Bunun için kullanacağı kumu taşlardan ayırmak için görselde verilen düzeneği kullanmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Eleme yöntemi kullanmıştır. Evet, burada kullanılan malzemeye elek diyoruz ve bu eleğin kullanıldığı yönteme eleme yöntemi diyoruz. Un pirinç karışımı bu yöntemle ayrılabilir. Bu bilgi de doğrudur. Çünkü burada kum ve taş katı ve katı heterojen karışımdır. Katı katı heterojen karışımları ayırmak için eleme yöntemi kullanılabilir. Tanecik boyutları farklıdır. Un ve pirinç de katı katı heterojen karışım olup tanecikleri farklı büyüklükte olduğu için yine aynı şekilde eleme yöntemiyle ayrılacaktır. Zeytinyağı su karışımı da bu yöntemle ayrılabilir. Hayır, zeytinyağı ve su heterojen karışımdır ama sıvı sıvıdır. Dolayısıyla burada zeytinyağı ve su kullanılamaz. Çünkü o ayrımsal ayırma hunisiyle, daha doğrusu ayırma hunisiyle ayrılacaktır. Dolayısıyla yanlış bilgidir. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. Yapılan bir etkinlikte aşağıdaki karışımlar uygun yöntemler kullanarak bileşenlerine ayrılacaktır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denilmiş. Alkollü su kaynama noktasından farkından damıtma yöntemiyle ayrılabilir. Şekerli su Şekerli su buharlaştırma yöntemiyle ayrılabilir. Zeytinyağı ve su ayırma hunisi yöntemiyle ayrılabilir. 1 numaralı karışımı ayırmak için buharlaştırma yöntemi kullanılmalıdır. Yanlış. 2 numaralı karışmak için süzme yöntemi kullanılmalıdır. Yanlış. 1 ve 3 numaralı karışımlar aynı yöntemle ayrılamaz. Ama 3 numaralı karışımı ayırmak için ayırma hunisi yani yoğunluk farkını kullanabiliriz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Diyaliz, böbrek yetmezliği olan kişilerde vücutta biriken fazla sıvı ve atık maddeleri yarı geçirgen bir temizleme aleti aracılığıyla temizlenmesi işlemidir. Görselde diyaliz makinesinde kanın süzülme işlemi modellenmiştir. Diyaliz makinesinden geçen kan heterojen bir karışım olduğuna göre diyaliz makinesinde aşağıdaki karışım ayırma yöntemlerinden hangisi gerçekleşir denilmiş. Burada katı ve sıvı heterojen karışımları ayırma yöntemi kullanılacak. Katı ve sıvı heterojen karışımları örnek makarna ve su karışımı gibi düşünebiliriz. Makarna ve su karışımı nasıl ayrılabilir? Tabii ki süzme yöntemiyle ayrılır. Zaten diyaliz böbreğin görevini yapar. Böbrekte süzme işlemi yaptığı için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Yeah.